Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu niye kendini gösteremiyorum? Onu da anlamadım. Gençler, bugün sizlerle birlikte Nice of YouTuber'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Gençler, bir hata aldı herhalde. Ben normalde modsuz girdim. Sadece Optifine'e girdim. Ama bu arkadaş da buradaydım. Sebebini anlamadım. Değişik. Neyse, biz şunları alalım bakalım. Şöyle bir yukarı çıkalım. Özlemişim ya Minecraft'ı. Uzun zaman oynamıyorum. Koş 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 koş, uğraşamam uğraşamam. Nice of fake attım yani. Nice of YouTuber başlığı altında mükemmel bir video oldu yani. Nice of YouTuber. Yani gençler, mükemmel perfect YouTuber'lar. Ama YouTuber. Bır. Gençler, ben bir şöyle bir şarkı buldum. Bir tane adam diyor YouTube'da. YouTuber olacağım bu bilgisayarla. Şöyle hafiften taş kazmaya. Yeter diye düşünüyorum. Nice of YouTuber'ın ilk bölümü. Gençler, Shader çok üzgünüm. Shader modunu şey yapmadım. Güzel gençler yani. Güzel gidiyor. Nice of YouTuber. Nice of.
Gençler nerede tan şurada şeytan yan taraflar kurudu böyle. Değişik bir şey oldu. O yüzden de şey yapıyorum. Gençler, crafting table zor yapıyorum ya. Eskiyi hatırlayın be, eski Minecraft videolarımızı. Full Minecraft vardı. Ama işte devir devran değişiyor. Bu arada gençler, bizi izleyenler bir like atsın ya. Vallahi billahi bakın. Nice of YouTuber, nice of YouTuber. YouTuber olacağım. Gençler, biliyor musun Oğuz? Ben eğer büyük bir şey, abi falan olsaydım, büyük bir abi olsaydım yalnız. Gençler, ben büyük bir birisi olsaydım şu an var ya videolarım izleniyordu. Yani ünlü olurdum. Çünkü bu bilgisayarla bu dönemde yani bayağı bir izlenirsin. GTA 5 kaldırıyor. Çekersin GTA 5'i. Yani öyle düşünün. Nice of YouTuber. Nay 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 nay. Na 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 na. Ay, baka kaldım da şu çok acıtıyor gözüm ya. Gençler, bu videoyu Fraps'la çekiyorum. Shader da kullanmıyorum.
Bayağı bir ağaç toplayalım. Gençler büyük ihtimal ikinci bölüm modluya çevirebiliriz. Gençler ikinci bölüm büyük ihtimal ben modlu survival'a çeviririm. Nice of modlu survival. Az daha ya. Gençler bu arada yakında facecam alacağım. Artık kurtuluyorum var ya telefondan çekmekten var ya. İçim soldu ya. Neyse ben şu an ekranın şu sağ tarafında. Sol, şu üstte ya da şu falan olurum. Ne oluyor lan? Gençler bir ev bulmamız gerekiyor. Ev bulmamız gerekiyor dediğim. Şurayı yapabiliriz. CTRL Q yaptım bir de genç. O kadar artık yumurtalardan nefret ediyorum. Aslında gençler bizim evimiz ağaç üstüne mi olsun?
Gençler, Fraps'la çektiğim için FPS böyle. FPS görüyorsunuz 138, 91 düşüyor yani. Fraps yüzünden normal Bandicam'la falan çeksem o zaman ne oluyorsunuz abi ya? Bir FPS iniyor. Aa, ettiniz gayri ha. İnmesin bu bilgisayarla da FPS ya. Minecraft'ta başlayacağım yemin ediyorum gençler. Gençler, ben şuraya bir spawn point çekeyim. Aa, game rule'u unuttuk. Ay. Game rule keep 3 yapıyorum. Inventory Tory true. Tamam. Gençler, Yılmaz Morgülcüyüz. Nice of YouTuber best. Gençler, benim bir tıkalı sürem var. Eğer o süreyi geçersek videoyu bitireceğim. Bir dahaki bölüme tamamlarız evi. Hiç uğraşır mıyım ben?
Şuraya da son bir kere yapıyorum ve videoyu bitiriyorum gençler artık. Tamam. Neyse gençler, Nice of YouTuber'ın ilk bölümüyle karşınızdaydık. Bir dahaki videolarda görüşünceye dek hoşçakalın.